Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elimde çok güzel bir reyyan tülbent var. Ee, kenarlarını yeşil ipimle tığladım. Yeşil çimen üzerine pembe çiçekli bir e, oya başlayacağım inşallah. E, tülbentimin kenarlarını dediğim gibi iki zincirle tığladım. Delinmeden tığlanıyor. Reyyanı kullananlar biliyorlardır. E, yeşil ipimin markayı söyleyelim. Altın Başak. Numarası dört yüz otuz dört arkadaşlar. Pembe ipim de markası gene Altın Başak. Numarası beş numara. Benim her zaman kullandığım, en beğendiğim pembe renklerden bir tanesi. E, tığım yirmi numara. Hemen oyama başlamak istiyorum. Oyamın yapılışı çok kolay, basit bir örnek ama çok güzel bir örnek. İlmeğimi oluşturuyorum önce. Sonra geldim tam köşeden değil, biraz daha iç kısmından. Tığ battının altından giriyorum. Ya da şöyle yapalım. Bir kere dolayıp tığ battının altından giriyorum. Çünkü kirpikli trabzan yapacağız. Bu şekilde. Sonra üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Düğümledim. Bir tane zincir çekiyorum üzerine, bir kere doladım. Tek renk çiçekler olacak. Düz renk olduğu için ben tek renk devam etmeyi uygun buldum. Ama, e, desenli tülbentlerde içindeki desenin renklerine göre de yapılabilir tabii ki. Öyle de güzel oluyor. Şimdi modeli görünce birçok çiçekli tülbente uygun düştüğünü zaten anlayacaksınız. Ben hemen hızlı bir şekilde bu kirpikli trabzan kısmını biraz arttırdım. Burada arkadaşlar son kirpikli trabzanımı tutturduğum yerde aşağıya doğru sık iğne ile iniyorum. Bir tane yapmıştım, bu ikinci. Birini kirpiğimi tutturmak için yapmıştım. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Beş tane yaptıktan sonra yine aynı tığ battının altına giriyorum ve tutturuyorum. Yani kirpikli trabzanın buradan bu şekilde bölünmüş oluyor. Küçük bir örümcek yapıyorum üzerine. Çok uzun olmasın. Bir defa doladım. Tığ battıda bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncüden giriyorum. Önce tek, sonra çift, sonra çift çektim bu şekilde. Üstüne iki tane, üç, dört tane pardon zincir çektim. Bir kere doluyorum. Ya da şöyle yapalım, daha düzgün olsun. İki tane zincir çektim. Bir kere doluyorum. Burada böyle bir trabzan yaptım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geliyorum, kirpiğini düğümlüyorum bu şekilde. Aşağıya doğru yedi tane daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane daha trabzan yaptım. E, tuttururken arkadaşlar var olan tığ battı, e, trabzanımı tutturduğum tığ battıya değil, daha bir sonrakine tutturuyorum bu şekilde. Şöyle göstereyim.
Devamında da bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez doluyorum yanından. Yine kirpikli trabzan yapmaya devam ediyorum. Başlarken yaptığım gibi. Bunların arasında arkadaşlar çiçeğimiz biraz büyük olduğu için ben on beş tane kirpikli trabzan yaparak devam ediyorum. Ama siz daha sık ya da seyrek yapmak isterseniz sayıları değiştirebilirsiniz. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben hemen hızlıca birkaç tane daha yapmak istiyorum ve çiçeğine geçmek istiyorum. Bu şekilde on beş tane kirpikli trabzan, bir tane çiçek yuvası olacak şekilde tamamlıyoruz tülbentimizin kenarını. Daha sonrasında hemen, e, çiçeğimize başlamak istiyorum ben. Pembe rengimle hemen ilmeğimi oluşturuyorum burada arkadaşlar. Geldim çiçek yuvasına. Şimdi çiçek yuvasını buradan yaptığım zaman daha muntazam duruyor. Hemen üzerine bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir kere doluyorum. Bu dört zincirin uzunluğuna uyacak şekilde uzatarak yapıyorum böyle. Üzerine iki tane zincir çektim. Bir kere doladım. Bu yaptığım trabzanımın önünden giriyorum ve buraya arkadaşlar sekiz tane küçük küçük trabzan yapıyorum. iki oldu. Üçüncüyü yapıyorum şimdi. dört oldu. beş oldu. altı oldu. yedi, sekiz. sekiz tane yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Geldim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çiçek yuvasına iki zincirimi tutturuyorum. Üzerine buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Geri döndüğünüzde hemen şuraya yetişecek ilk yaptığımız trabzana. İlk trabzanımın tepesine bunu sık iğne ile tutturuyorum. Fark ettiyseniz benimki biraz dar gibi ama üzerine sık iğnesi yapıldığında düzeliyor arkadaşlar. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir daha çektim. Zincirin sekiz zincirimin altından girerek buraya on iki tane sık iğne yapıyorum. sekiz zincirim var ama üzerine on iki sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane yaptıktan sonra bir tane de çiçek yuvasına yapıyorum. Çiçeğimin böylece ilk dalı oluşmuş oldu. Şöyle göstereyim. Yine aynı daldan tekrar yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir kez doluyorum, geldim çiçek yuvasına. Bu dört zincirimle eşit uzunlukta olacak şekilde trabzan yaptım. Üstüne iki tane zincir çekiyorum ve yine buraya sekiz tane trabzanla tamamlıyorum.
Bir oldu benimki şimdi. Çok uzun yapmayın. Buradaki trabzanlar minik minik olmalı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciyi de yaptım. Üstüne bir, iki tane zincir çekiyorum. Ve yuvaya geldim. Yuvadan tutturuyorum. Bu şekilde. Tutturduktan sonra arkadaşlar üzerine bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Geliyorum ilk yaptığım trabzanımın tepesine arka tarafından böyle tutturuyorum. Ve üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şöyle net görünsün. Bu yaptığım sekiz zincirimin altından girip buraya tam on iki tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane sık iğnemi yaptıktan sonra bir tane de çiçek yuvasına yapıyorum tabii ki. Sonra hemen ikinci dalımız da oluştu. Çiçeğimiz de. Çiçeğimiz artık ortaya çıkmaya başladı. Şöyle biraz yakından netleştirelim. Yakınımız biraz bulanık görünüyor sanki. Yine dört zincir çekerek başlıyorum. iki, üç, dört zincir. Bir kere doladım. Bu dört zincirime yetişecek şekilde çift kat çift kat çıkıyorum. Trabzanımı yaptım. iki zincir çekiyorum üzerine. Bir kez doladım. Bu trabzanımın önünden giriyorum ve sekiz tane buraya minik minik trabzan yapıyorum. Bu sefer uzatmadan, çok uzatırsanız çiçekler, yapraklar üst üste biniyor arkadaşlar. dört oldu. dört oldu. beşinciyi yapıyorum. altı, yedi, sekiz tane yaptım. Üstüne iki zincir çekiyorum. Geldim yuvadan. iki zincirimi tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum tekrar. İlk yaptığım burada trabzanım vardı arkadaşlar. O ilk trabzanın tepesinden giriyorum, tutturuyorum sekiz zincirimi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Ve burada on iki tane sık iğne yapacağım ve oyam bitiyor arkadaşlar. Motifim bitiyor. Elimden geldiği kadar açık anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane yaptıktan sonra Geliyorum çiçek yuvasına şöyle bir tutturacağım bunu. Tutturduktan sonra arkadaşlar üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. Bu ipi kesmeden önce bunu yapmanızı ben öneriyorum size. İpimi kesiyorum. Hemen de yakalım ipimizi. Şöyle düzelteceğim. Arka tarafta eğer sizin de ipiniz benimki gibi uzunsa bunu kesmek gerekiyor. Yoksa islenme yapar arkadaşlar. Önce onu kesiyorum. Sonra hemen yakıp yapıştırdım. Yumuşatıp yapıştırdım ya da öyle söyleyeyim. Bu şekilde. Bu çiçek elinizde iyice düzelttikten sonra ütülerseniz herhangi bir sıkıntı çıkarmaz. Ama ilk ütüsü çok önemli. Şöyle göstereceğim. Bence çok güzel bir çiçek oldu diye düşünüyorum ben. Ee, inşallah siz de beğenmişsinizdir. Benden istek alan bir örnekti. Ee, inşallah isteyen arkadaşımın da işine yaramıştır. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Dediğim gibi tülbentimin rengi çok güzeldi. Oyası da çok uydu. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Yapacak olan herkesin şimdiden ellerine sağlık. Herkes yapsın, güzel günlerde kullansın.